Çiftleşiyorlar. Lan. Gelin bakalım buraya. Lan.
Baksana fazla yaklaş.
Yok be, korkma be. Korkma. Çiftleşiyorlar şu an.
Kocaman lan. Allah. Giderim giderim lan. Orada bir şey var amına koyayım. Ne yapıyor? Kafayı bir kaldı amına koyayım yılan.
Ne yapıyorsunuz bakalım? He? Ne yapıyorsunuz? Çiftleşiyorsunuz mu? Şşt. Evet, çiftleşiyorlar.
Sen biraz böyle gel istersen abi.
Yok yok. Zarar vermez. Fatih yaklaş oğlum, yaklaş.
Hı, oldu.
Yaklaş, korkma lan.
Ben gelmem oraya.
Korkma Fatih. Ne yapıyorsunuz bakalım? He? Çiftleşiyorsunuz mu?
Serkan'a bak, hemen çekeyim.
Gelme bu tarafa, gelme. Gelme böyle, gelme. Hayır, gelme.
Öbürü naz yapıyor galiba.
Tamam, tıs yapma. Tıs yapma. Şşt. Sakin olun. Çiftleşmeseler de tutardım.
Ya dalga mı geçiyorsun sen ya?
Harbi diyorum bak, çiftleşmeseler de tutardım.
Vallahi siktirecek kendini.
Çiftleşiyorlar ya.
Bayağı da büyük ya. Büyük ya. Ya değil mi? Kocaman ya.
Arkadaşlar niye ses çıkarıyorsunuz ki ya? Video alıyorum burada değil mi? Şimdi yılanların ben pek şeyini bilmediğim için türünü. Ha, bunlar büyük ihtimalle zehirli yılan.
Çok da güzel çiftleşiyorlar ha. Dans ediyorlar adeta böyle çiftleşirken. Fatih gel.
Hayır.
Bu tarafa gel, bu tarafa.
Yok.
Korkma, bu tarafa gel. Korkma lan, bu tarafa gel. Buradan gel, bu taraftan gel.
Yok yok, gelmem.
Oğlum gel, şeyini yenersin, korkunu yenersin, gel.
Yok.
Tamam, sakin ol. Sakin, dönme bana. Bana dönme, ben sana zarar vermeyeceğim. Sakin ol. Sakin ol, bana dönme. Ha, şöyle çık meydana ha. Şöyle çıkın meydana. Oh oh oh. Şşt, sakin, sakin. Şşt. Sakin canlar. Sakin olun. Sakin, bir şey yapmayacağım size. Size zarar vermeye gelmedim ben. Sakin, işi bitti. O gidiyor. Bu gitti, bu kaldı. Sen de git hadi. Hadi bakalım, sen de git. Hadi git. Hadi yürü bakalım. Şşt, bu da kaçıyor. O da gitti. Gidiyor gidiyor. Bu tarafa gidiyor. Tamam.